Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah, elhamdülillahi rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellim ecma'in. Ve bihi nesta'in. Değerli kardeşlerim, evet, her türlü kötülükten korunmak amaçlı olarak zararlı veya sürekli insanlara iftira atan, sürekli kavgacı insanlardan korunmak, yolda yürüdüğümüz herhangi bir kazadan, beladan korunmak amaçlı burada gördüğünüz hatemi ne yapıyoruz? Bir adetini yazıp sadece üzerimizde taşıyacağız. Evet, kötülüklerden, kötü insanların şerlerinden, iftiralarından, hasetlerinden korunmak amaçlı. Burada gördüğünüz hatemi yazıyorsunuz ve bir adet sadece bunu üzerinizde taşıyacaksınız. Evet, sürekli şu veya bu kişi benimle kavga ediyor ve bana iftira atıyor veya zulmünden, şerrinden korunmak. O kişi sizi gördüğü anda yolunu değiştirecek veya başını eğecek. Bu hatemi yazıp üzerinizde taşıdığınız müddetçe Allah'ın izni ve keremiyle size asla kötü insanlar, mahluklar ve varlıklar zarar veremeyecekler. Allah sizleri onlardan koruyacak. Yapmanız gereken tek şey, herhangi bir gün, herhangi müsait olduğumuz bir saatte bundan bir tane yazacağız ve bunu yazıp üzerimizde taşıyacağız. Allah'ın izniyle eğer misk ve amber mürekkebiyle yazıp taşırsanız etkisi daha kuvvetli olur. Akşamınız mübarek olsun. Allah'a emanet olun. Bu tür yayınların devamı için kanalımıza destek vermeyi, abone olmayı unutmayınız. Selamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.